Nasıl yapıyor Atlas?
Deden mi yapıyor?
Evet. Babana açıyor.
Hı. Hı.
Evet.
İğne.
Göbeğini açıyor.
İnsülin yapıyor dedesi göbeğinden.
Nasıl yapıyor?
Açıyor.
Evet.
Evet. Sonra?
Babana açıyor.
Evet.
Evet, sonra?
İğneyi nasıl yapıyor iğneyi?
İğne mi yapıyor?
Niye?
Yapıyor mu iğneyi?
Demin yaptım öyle yap.
Yap bakayım.
Açıyor.
Aç,
Acıyor mu?
Babanın.
açıyor, evet.
Babana açıyor.
Sonra iğne yap. Hadi
Hangisinde yapacağız? Açıyor.
Sonra iğne yapıyor.
Ne?
Dede mi yapıyor, babaanne mi yapıyor? Dede mi yapıyor?
Babanın.
Babaannen olur mu?
Babana, babana.
Dede yapıyor, dede.
Babaanne namaz kılıyor, namaz.
Babanın.
Babaannen amin yapıyor ya.
Abi.
Evet, sen de yani.
Abinin terliğine bak.
Nasıl yapıyor amini?
Yıldızlar.
Bunu kaçamazsın.
Dua deniyor.
Vermedim.
<laughs> Tespih çekiyor. Git.
Ay yok artık.